Tunceli merkeze geldik. Tunceli'de çok fazla kar yoktu. Çiçekli üzerinden Hozat'a geleceğiz. Resmen minibüsün boyunca kar vardı ve ben şok oldum. Hayatımda hiç o kadar kar görmemiştim. E, babam şey dedi, sen dedi emin misin burada kalabileceğine? Evet baba, kesinlikle kalacağım. iki metre değil beş metre de olsa kalacağım demiştim. <laughs> Broken arm. Broken arm. Broken leg. Broken leg. Dentist.
Dentist.
Cut. Cut. Ah. Tunceli'de çalışan öğretmenlerin pek çoğu buralı. Farklı illerden gelen benim gibi öğretmenler illaki var ama Tunceli'ye gelen öğretmenlerin pek çoğu kesinlikle kalıyor. Hemen diğer illere atanan öğretmenler gibi eş özründen ya da sağlık özründen bir iki yılda tayin almıyor.
I have a toothache. Stomach. Stomach.
Benim burada kalmamın sebeplerinden birisi mesleki tatminim. Ee, öğrenci, öğretmen ve veli profilinin çok güçlü olması. Öğrencileri çok daha yakından tanıyabilme ihtimalimiz yüksek oluyor bizim. Öğrenciyi e, sadece okulda değil, evlerinde de gidip gözlemliyoruz. Veli ziyaretlerini gerçekleştiriyoruz. Bana ihtiyacı olan çocukların gözlerindeki o ışığı gördükten sonra ister istemez şey diyorsun: ben burada işe yarıyorum ve ben burada kalmalıyım. Pelin, ask the problem to your friend please.
What's the matter with you?
What's the matter with you, Erkan?
I have got broken leg.
U, V, T. And if you have got an illness.
I have got.
Evet arkadaşlar, bugün cümlenin öğeleri konusunu işleyeceğiz. Hozat'ta sinema yok. Hozat'ta tiyatro yok. Sosyal aktivite sayısı çok az, hatta hiç yok denebilecek kadar az. Fakat buna rağmen biz Hozat'ta öğretmenleri tutabiliyoruz. Burada attığınız her adım veya diktiğiniz her fidan filizleniyor, yeşeriyor, karşılığını buluyor.
Ayın öğrencisini seçerken de şöyle bir kriterimiz var. En başarılı olanı seçmiyoruz. O ay, o ay içinde en fazla emek sarf eden, öğretmenlerle olan ilişkilerinde, öğrenci arkadaşlarla olan ilişkilerinde en fazla değişim gösteren öğrenciyi seçiyoruz. Bu anlamda da alttaki öğrencileri aslında motive etmek istiyoruz. Lisede alt tane koridorumuza altı tane L C D televizyon yerleştirdik. Bu televizyonlardan her teneffüs farklı bir soru veriyoruz. En çok soruya doğru cevap veren öğrenciyi o ay kendimizin belirlemiş olduğu bir hediye ile ödüllendiriyoruz. Başarıya bir nebze de olsun katkı sağlamaya çalışıyoruz.